Ya sen acil deyince ben ilk muayeneyi bitirdim, fırladım geldim. Ne oldu hayatım?
Ya ne yapacağımı bilemedim. Kadın bıraktı gitti ya. Bak hala ellerim titriyor sinirden.
Ya ben o elleri öperim, severim. Ama sen de birazcık abartmıyor musun hayatım ya?
Neyini abartıyorum be? Ya kadın kendi yazdı, kendi oynadı, kendi çekti diyorum Hakan ya. Anası da başıma bırakıp gitti diyorum ya.
Ya tamam haklısın. Ama ben sana söylemiştim yani şey olacağını.
Ne olacağını Hakan'cığım? Ha? Hayır ne söylemiş olabilirsin de ben duymamışım acaba? Ha Hakan? Ha, ne olabilir mesela? Hı?
Yani hani söylemiştim ya sen şey yapınca.
Ya ben seni bunun için mi çağırdım Hakan? Hayır yani sana bana üzülmüyorum. Anasız babasız kalacak kızınıza üzülüyorum ben.
Hayatım, bebeğim tamam sakin bir sakin bebeğim. Sakin tamam. Bak başımıza bir kaza gelmeden tatlı tatlı. Sakin.
Ya benim bardaklarım ya. Ya benim bardaklarım diyorum ya. Ya bardaklarım yok ortada, bulamıyorum Hakan, bardaklarımı bulamıyorum. Ya bir kadın için bardakları ne demek sen biliyor musun? Ha? Sen biliyor musun? Ya evimi istila ettiler ya. Yok bardaklarım ortada yok ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Tamam. Hah işte. Ya işte karıcığım bak burada bardakların. Al. Ya. Üf, anneciğim de hep buraya koyardı ya. Ya Simay ne diyeceğim? Acaba bardaklar için en uygun yer burası mı? Ha? Ne diyorsun?
Şöyle yapalım.
Hı.
Şöyle yapalım. Sen bence onların nüfusunu al. Hatta şöyle yap, bence evlen onlarla. Komple evlen, tamam mı? Böyle mutlu mesut yaşayın gidin bardaklarınızla. Tamam mı canım?
Allah Allah. Ne dedim şimdi ben ya? Yani bence en uygun yer orası. Hı?
Bak, senin güvende olduğunu bilmek benim için her şeyden önemli. Gerisini ben halledeceğim.
Sinan bak lütfen çok dikkat et tamam mı? Her şeyi yapabilir çünkü.
Sen beni merak etme.
Sen ne yapacaksın?
Önce Rüzgar'ı bulacağım. Bu söylediğin şeyler gerçekten çok ciddi. Bunları onunla yüz yüze konuşmak istiyorum.
Hala ondan duymak istiyorsun değil mi Sinan? Söylediklerime bir türlü inanmıyorsun.
Pelin, ben öyle bir şey mi söyledim?
Onu demeye getirdin ama Sinan. Yani ne olursa olsun Rüzgar ne yaparsa yapsın gerçeklere yüzün dönüyorsun. Öyle bir yerde senin için.
Pelin lütfen yapma böyle. Bak ben senin yanındayım. Yüreğimin, aşkımın yanındayım ben. Ama beni de anla ne olur. Bırak yüzleşeyim. Buna mecburum Pelin. Bak o benim için herhangi biri değil. Eğer bu söylediklerinin birini bile yaptıysa...
Sinan kaçıp gitti. Yapmasa gider miydi sence?
Diyorum ya işte. Eğer birini bile yaptıysa... O benim için biter. Teşekkür ederim.
Sinan ne yapıyorsun?
Kızım anahtarını almadın mı yanın? Ne bu şimdi? Onca şeyden sonra kapılara gelmeler filan.
Pelin'in güvende olduğundan emin olun. Bir de lütfen dışarı çıkmasın.
Aa, bana emir mi verdi bu aşçı?
Ha, Bülent neredesin abi? Yardımına ihtiyacım var.
Gir içeri gir.
Var mı bir haber? Yok abi, kimse bilmiyor nerede olduğunu.
Nereye gitmiş olabilir?
İnan bilmiyorum Bülent.
Abi nereye bakacağız o zaman?
Takıldığı bir iki mekan var. Oralara bakalım önce.
Samanlıkta yine arayacağız yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.